Evet, hoş geldiniz. Şangay Bileşik Endeksi detaylarını arayanlar Google'a yazıp bunun ne demek olduğunu öğrenebilirler. Yani bu Çin'i ilgilendiren önemli bir endeks, öyle söyleyeyim ben. Neden virüsün şifresi burada olabilir diye düşünüyorum. Çünkü virüsün ilk çıkış yeri Çin olduğu için, bütün dünyaya yayıldığı için aslında gelebilecek olumlu haberler, yani aşıyla alakalı veya farklı bilmiyorum, yani gelebilecek olumlu haberlerden en çok Çin piyasalarının etkileneceğini düşünüyorum. Çünkü ekonomik olarak ilk başta onlar etkilendiler. Bütün sınırları kapandı, gemiler durdu, uçaklar durdu, ticaret durdu derken inanılmaz bir zarar içerisinde de girdiler yani. Üretim açısından da birçok bölgede sıkıntılar yaşadılar. İnşallah bu virüs de atlatılacak diye düşünüyorum bir gün. Burada şimdi açıkçası şöyle bakarsanız eğer, hani bunu logaritmik de gösterebilirim. Boğa üçgeni içerisine girdiğini düşünüyorum ben. Yani buradan yukarı doğru yükseleceğini düşünüyorum. Burada tabii ki şu hareketleri yaptı. Hani bir ilk düşüş hareketinden sonra tekrar yukarıya doğru bir A, B, C, şöyle işaretleyelim. A, B, C hareketini yaptı. Tekrar düşerken de bir A, B, C hareketini yaptı. Şimdi burada beklentimiz ne olur? Bir daha A, B, C hareketi yaparak yükselmesi, A, B, C, D, sonra buradan aşağı doğru bir daha çıkıp sonra yukarıya doğru yükselmesi olur beklentimiz. Burada biraz daha yaklaşacağım tabii ki. Burada hani ilk hareket böyle görünüyor. Bunu günlük grafiğe geçelim, öyle anlatmaya çalışayım. Evet, günlük grafikteki görüntüsü böyle. Şifrenin biraz burada yattığını düşünüyorum açıkçası. Buna dikkatlice siz de izleyin. Bunu dikkatlice anlayın ve takip edin bence. Bu konuda bir fikir olabilir. Çünkü hani bakın DAX'ın, yani Almanya'nın ya da işte Amerika'nın bu kadar sert düşmesi gerektiğini ya da bizim borsamızın bu kadar sert düşmesi gerektiğini biz zaten bunu haftalar öncesinden, aylar öncesinden konuşuyorduk. Ama tabii nasıl düşecek? Böyle yani nasıl düşebilir? Yani her şey inanılmaz iyi gidiyor. Harika gidiyor, enfes gidiyor. İşte bir şeyler çıkıyor yani. Elliott aslında dalgaların bir şekilde doğayla harmanlanmış hali gibi olduğu için haber de bir şekilde dalgaların içerisine girmiş oluyor. Bu endekste buradaki ilk yükseliş hareketini de biraz önce göstermiştim. A hareketi. A'dan sonra bir B düzeltmesi yapıp C hareketine çıkacağını düşünüyorum. Tabii ki bu şöyle olacak bence. Bu yükselişin ardından tekrar bir düşüş ve tekrar yükseliş şeklinde devam edecektir. Yani direkt o büyük üçgenin tepesine gitmeyecektir tabii ki. Yine gitgeller yaparak yani çıka ine çıka ine yapacaktır. Burada çok aslında güzel bir sayım var burada. Hani A, B, C hareketi, A, B, C hareketi. Bunun ardından da A, B ve C hareketi. C hareketi 2630 civarında bir yerde bitiyor.
Yani 2600-2650 civarında bir yerde bitiyor C hareketi. Ha, bunu destekleyen kim? Bu da flat bu arada. Yani ABC flat hareketi. Bunu destekleyen ne var? Bu arada çok güzel bir harmonik dalga var burada. Yani buradaki AB hareketinde çok da güzel oturmuş durumda görüntüde. Hani A, B, C şeklinde oturuyor. Hani X noktası X, A, B, C, D. D noktası da aslında buradaki Elliott'un bize işaret ettiği dalganın biteceği yerle kesişiyor şu anda. Bu ikisinin birbirini desteklemesi güzel bir şey. Ben böyle analizleri yaparken hani birbirine mix etmeyi çok seviyorum. Ne kadar birbirine mix ederseniz birbirinden o kadar teyit almış oluyorsunuz. Yani ona göre de daha kaliteli yatırımlar, daha kaliteli trade'ler yapabiliyoruz. Burada bizim için problem olacak şey şudur. 786 seviyesinin işte hacimli kırılması olur. Bu problem olabilir. Ya da şu alttaki çizgiye, yani buna gelip dokunup birazcık yükselmesi kötü olacaktır. Çünkü ona dokunması genelde şu hareket oluyor. Buradan yükseldi geldi. Evet, bu araya yükseldi ama bu araya bir X daha koyup buradan aşağıya inme gibi bir hareket sergileyebiliyorlar. Ama bu alttaki çizgiye değeceğini de pek zannetmiyorum. Bunun buradan bir şekilde kıvrımlaşıp yukarı gideceğini düşünüyorum. Yani çok yaklaştı bu günlük grafik, hani muhtemelen işte Nisan ayı içerisinde gelir buradan döner diye düşünüyorum. Yani burada virüsün şifresi muhtemelen Nisan ayında tamamen çözülmüş olur ve bütün piyasalar yukarı döner diye düşünüyorum. Çünkü hani hepsini birlikte ele aldığımız zaman diğer videolara da bakabilirsiniz. Almanya, Amerika, Türkiye, yani bunların bütün bu borsaların hepsinin aslında bir toparlanma sürecine girmiş olma ihtimali çok yüksek olduğu için teknik olarak burada Çin'in de aslında aynı kıvamda yukarı gidip yükselmesi söz konusu olduğu için hani güzel haberler gelebilir diye düşünüyorum. Tabii bunu ben böyle yorumluyorum. Belki burada başka bir haber gelir, yükselir, başka bir şekilde gider. Ama özellikle böyle buradan çok seri bir yükseliş yakalayacağını düşündüğüm için aslında ben bunu virüse yoruyorum. Yani çok da hızlı toparlayacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki dünya genelinde müthiş bir etkisi olacak. Yani bizim ekonomimizi toparlamamız için veya Amerikalıların ekonomisini toparlaması için bir aşı yetmeyecektir. Yani aşının bulunmasıyla tekrar hastalıkların iyileştirilmesi, işte devam etmesi falan. Bu arada tekrar üretimin eski haline gelmesi, daha hızlı çalışmak vesaire birbirlerini iteklemeye çalışacaktır sektörler ama toparlamak da öyle çok kısa sürmeyecektir. Ama inşallah kısa sürede toparlar diye düşünüyorum. Bakalım ilerleyen süreçte en güzel endeks aslında Çin'de görünüyor. Hani Amerika'da, Almanya'da bir şekilde yine yükselip aşağı tekrar diplere inme durumu söz konusuyken Şangay Bileşik Endeksindeki yükseliş aslında diğerlerine nazaran çok daha farklı, çok daha yüksek olacaktır diye düşünüyorum. Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Bakalım nasıl olacak. Herkes kendi stratejisini kendi fikrini ortaya koyabilir diye düşünüyorum. Tekrar bir değişiklik olursa güncelleriz. Tekrar video atmaya çalışırım. Yorumlarda soru sorabilirsiniz veya Instagram'dan direkt DM'den yazabilirsiniz. Orada diğer arkadaşlar var. Hani hepsine ben bakamıyorum ama Kamil hocam var, o ilgileniyor. Ahmet hocam var, onlar ilgileniyorlar. Oradan da soru sorabilirsiniz. Oradan da cevaplayabiliriz. Dilimizin döndüğünce, aklımızın yettiğince fikirleşebiliriz diye düşünüyorum. İyi çalışmalar diliyorum herkese. Sağ olun.